Başaramadık ki abi. Pardon.
Ali git git. Allah Allah, full git ya işte.
Çok güzel. 5-5.
5-5.
Ferit biraz geride kalsan iyi olacak ya. Ha? Ferit kale.
Abi ben farkı açayım falan öyle girerim.
5-5 oldu abi.
Beni biliyorsun, geçerim ben de.
Geç abi, sonra seni geçer. Sen geç. Ya da Semih. Yorulduysan geç sen. Yoksa Tarık Ferit geç. İyi sen kalk.
Ferit biraz hallet abi, sana güveniyoruz, gel. Gel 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 gel. Müco.
Sen öne geç.
Abi gözünü seveyim, arkayı boş bırakma. Erenay sola git sen. Umut'u bir öptü bence.
Yok lan, değmedi.
Ha.
Yok yok şey. Öptü değil mi?
Çık çık çık, elini al, elini al. Elini al. Kanka elini al.
Vuramadım lan topu.
Ay ayağına bas. Ayağına bas oğlum.
Oynadık da.
Hadi be oğlum, bir pas geçsin artık.
Sen ben misin?
Bir pasım geçmiyor. Kerem'e.
Erenay sen de.
Eline sağlık. Eline sağlık kanka. Sen de eline sağlık. Ali gözlüğü çıkar istersen. Sen bilirsin.
Faruk o ne lan? Bari boynuna tak.
Faruk kanka boynuna tak, gözünü seveyim. Pek olmuyor. Kanka yapacak bir şey yok. Biz ne yapalım? Şimdi elini alıyormuş değil mi?
Bravo Tarık. Gel.
Çok güzel. Aa çekemedim. Neyse. Bir tık geride kalayım da. Ortaya vur, ortaya. Geri oyna, geri.
Gel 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 gel.
Çekemedim. Getir ya, getir getir getir. Aynen.
Bravo.
Ha sen misin lan?
Oğlum ya.
Kanka çok parlıyorsun.
Abi.
Çok parlıyorsun.
Bir de omuz atıyoruz adama. <laughs>
Müce bas. Bas bas bas. Umut sen de bas.
Oğlum oha lan.
Harbi oğlum ayıp değil mi ama? <laughs> Tamam ben yapmadım.
Bana yapıldı. <laughs>
7-6. Biz. Bekle abi bekle. Müco'ya bak, gizli forvet. Yanaşabildiğin kadar yanaş.
Koş amına koyayım koş. Ya çıldıracağım amına koyayım.
Yok oğlum.
Bravo. Abi pasta kötü bugün ya.
Buradayım. Geçti. Çarptır çarptır. Abi bu Ali ne böyle ya? Eyvah eyvah.
Kötü pasları şekilli şukurlar atarsın.
Gel bir daha. Pardon. Ali'ye yerden atmayın, tutuyor. Free. Röveşata deneseydi.
Bravo.
Umut yardıma gitse iyi olur. Allah Allah, bugün kalecilerde bir şey var.
Ferit bile tutuyor.
Bile derken?
Estağfurullah.
Abi amatör seviye.
Ayakla vuracaksın oğlum. Kaçar tabii, korktu adam.
Gölge abi bu kaleyi kim seçti?
Egemen kaleyi seçti, topu seçme. Getir getir getir. Eyvah eyvah. Ta düştü mü? Eyvah eyvah.
Faruk ileride. Sağa kaçtı. Kaçmadı.
Faruk tehdit değil ki artık.
Faruk obez olmuş. Helal olsun.
8-7 mi? 8-8 mi? 7-7 mi? Şu seken toplar çok korkunç. Ferit ne yapıyorsun abi? Beşlik de geçti var ya.
Ters var, ters var.
Ayakkabıdandır. <laughs> Ben de anlamadım.
O ne lan, nasıl yaptın ama?
Gir ortaya vur. Buraya. 10 dakikada olmadı mı? Müce Allah rızası için yardım. Kanka sen geride iyisin ya. Müce kaldı. 8-7 öndesiniz. Allah pardon. Bilmiyorum. Dirseği biraz açmış olabiliriz. Denmedi abi bir şey. Ben ne yapayım? Dik. Dik dik.
8'er. Levent ne yaptı sana ya? Sana ne yaptı? Çok hızlı bir su molası hadi. Su molası, half time break, bir şeyler diyeceğim mi?
Güzel oyun çıkarttık.
Gel sonra suyu içmem için yaklaş biraz.
Güzel oyun çıkarttık. Biraz daha bitiriciliğimizi yükseltmemiz gerekiyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ali suyu ver abi.
Diyeceğim o. Başarılı bir oyun çıkarttığımı düşünüyorum. 5 şutum var. 4'ü isabetli. Yok pardon, 3'ü isabetli, biri gol. Yok 4'ü isabetli, biri gol. Birini dışarı attım.
Ama asist benim asistim. Sen attın benim sayemde.
Attığım gol evet senin asistinde o.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ah.
Kalede de bir tane gol yedim. O kadar olur.
Heh.
Çok güzel plasemi çıkarttı.
Tüm gollerimi Ali'den yedim.
Abi plasesini çıkarttım.
90'a gidiyordu ya.
Abi bir tane gol yedim. 12 dakika zarfında. Bence başarılı bir kariyer.
İyi iyi. Haydi hızlı devam.
Ben kaleye geçiyorum ha.
Beyler bu arada bu belki son kamera şeyi olabilir. Çok yoruyor artık sıcaktan.
Bak şey saçın geliyor mu?
5-6'yı al sonra sıcaktan yoruyor oldu.
Abi başka zaman yoktu. Yoksa ben
Yoksa bu adam istemez mi 8'de?
boynuma dolarım bilirsin yani.
Ya.
Bir de rakip sanmasam beni.
Estağfurullah.
Bırak ya. Birbirimizi iti ite kırdırdım böyle şey olmaz.
İlk dostum tek düşmanım mıydı neydi?
Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Başlıyoruz. Ferit gel Ferit. Devam.
Ben yine tarif etmeye geçiyorum.
Müco gel. Gelme.
Adam kafasında kamera varken çok rahat ol. Vur! Vur lan vur! Gol be gol! İçeriden dönmedi.
Gol mü?
Oğlum içeriden döndü lan o. A'dan döndü ama. Gol gol. Gol gol.
9-8 mi? 9-8 öndeyiz. <laughs> Ya kanka bak bilerek yapıyorum. <laughs> Üstüme oyunlar oynanıyor. Gol gol. Erenay buraya da gel. Oba! Arkaya dikkat.
Bitiremeyen top dedi, ikisi de bitiremiyor. İleri geç abi.
Ver ver, yakın oynayalım. Ya da koy yere uza. Şuraya kadar getir abi. He, vur oradan. Erenay'a bak, sana el kaldırıyor.
Gel abi, gel mal mal pas.
Abi bu nasıl pastır, ben anlamadım ki. Pası gördün?
Mükemmel. Ben bok gibiyim ya.
Estağfurullah abi. Bak hücuma katılacaktım. Beni bir anda kestin, üzdün. Tam koşacaktım.
<laughs> Bir yandan kayıyorum Ne?
Niye olmadı abi? Maçı boş ver.
Ne?
Maçı boş ver.
Abi sen beni lafa tuttun ama.
<laughs> Gir o topa gir. <laughs> Ya az değilsin var ya.
Sen de. Ya ben oraya gidiyorum zaten. Sen niye oraya gidiyorsun abi ya? Oğlum seni kademeden düşürdüm.
Ya yemin ediyorum amına.
Sen kaleci demiştin lan.
Ya beyler. Hay Allah kahretsin. Senle bir daha konuşursam var ya. Ferit. Oğlum al bunu. Bu beni çok lafa tutuyor.
Abi biraz öyle oldu.
Erenay bas. Semih. 10'a 9 aynen. Bura bende tamam. <laughs> Ya yeter yeter artık.
Buyurun.
Koy. Geri gelme, geri gelme. Neyse. Diyek. Arkanda ileri vur, ileri vur, ileri vur.
Ulan var ya çok da güzel. Çok koştum ya. Ferit bir tık daha yavaş abi.
O adam ayağıma kaydı, görmedin mi? <laughs> Çektim mi orayı?
Kanka orada koşuyordum çoktan.
Onun için biraz panik yaptım yani. Kusura bakma.
İsmail Yüksek pani. Aa çekemedim.
Ali ya Ali ya.
Fred'in golü işte böyle olacaktı.
Ya oğlum.
Kedi olalı bir fare.
Büyü bozuldu Levent.
Ya dokundum bıraktım. O kadar sıçtıktan sonra daha fazla koşamam. Uğraşamam.
11'e 9 hadi. Semih gör. Geçti de. <laughs>
Vur vur diyor. Gel alalım satayım ya.
Vallahi baktım gidiyorsun, bir bildiğin var sana.
Önünde kal. Oosterwolde misin be?
Hem defans hem hücum. Atın lan onu.
Kaleci ne yapıyor diyor. Adam yok, defans yok anasını satayım.
Abi?
Ben ne duracağım daha ya? Sikerim böyle işi. <laughs> Allah Allah.
Lan Levent'i bile dinden imandan çıkardılar.
Kaç kaç bitti?
12-9. Hocam tebrik ediyorum. Mertens'in çakallıktan var abi. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Normalde her tebriği kabul etmem. Değerini bil.
Öyle mi? Bir tanesini dur kamerayı çıkartalım. Bir de öyle poz verelim. Bakayım.
Abi.
Dur şey yapamadım ki.
3 golüm var. Biliyor senin işin.
İkisini de bana at.
Tabii oğlum kolay kaleci.
Ayağına sağlık abi. Ayağına sağlık abi. Güzel maçtı.
Eyvallah kardeşim. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Golümüz yok. Bütün takımın golü var.
Yok mu?
Benim yok. Olmadı.
Estağfurullah.
Bugün elimizden geleni yaptık abi. Hem hücum hem defans. Katkı vermeye çalıştık.
Aha.
Bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Özellikle bizim takım çok iyi. <laughs>
Ferit ilk defa ilginç bir şey yaptı.
Ferit bugün gol makinesiydi abi.
Tutturdu. Kadroyu tutturdu diyecektim ama. Neyse.
3 golüm var 3.
Diğer suluğu da al.
Kadroyu mu tutturdu?
Ha.
Tutmuş kadro bu mu?
Güzel.
Gol makinesi burada. Nerede?
Atamadık oğlum, bok gibi oynadık ya.
Nasıl atamadın oğlum? Beni yaktın geçtin ya.
Seni yaktım sadece.
Aslan parçası işte burada ya.
Bu adam var ya, benim paslarımı kontrol edememeye yemin et. Bu adama 10 tane uzun, 15 tane kısa attım. Sıfır kontrol ama. Hiçbirine tutmadı ayağım.
Target man olarak elimizden geleni yaptık.
Videoyu kapatmadan önce
Abi seninle iyi anlaştık.
Ayağını sağlık.
son bir şey diyecek misin?
Ferit Şenol Ferit Şenol Güneş.
Güzel oynadık. İyi başladık, iyi gittik. İnşallah böyle devam.
Bu mu?
İnancımızı daha da arttıranlara şimdiden geçmiş olsun diyorum.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Rakibin demirbaşı Duha'ymış abi, çok açık.
Karanlık Yok şöyle.
Aynen öyle. Abi tek yaptığımız değişiklik nelere mal oldu.
Duha yokken, Duha yok, fark var. Görüyoruz abi sonucu.
Farklı oynadım ya.
Aradık, Duhan'ın yokluğunu aradık. Yokluğunu aradık aynen.
Neyse uzun olmasın. Hadi görüşürüz.